Allah Kur'an-ı Kerim'de helak olan kavimleri anlatırken hemen hemen bildiğimiz iki kavimden birisi Ad kavmi, birisi de Semud kavmidir. Kulağınıza yabancı gelmez. Ad kavmi ve Semud kavmi Allah Teala helak etmiş. Semud kavminin peygamberi Hazreti Salih'tir ve bir mucize olarak da Allah bir dişi deve vermiştir Hazreti Salih'e. Ama kavmi ondan mucize istediği için Allah da hem mucizeyi vermiş hem de bir şart koşmuş. Sizin bulunduğunuz bölgedeki sulara bir gün deve müdahil olacak. O gün ne siz o sudan istifade edeceksiniz ne hayvanlarınız. O gün sular deveye aittir. Allah imtihan yaratmış ya, deve de içiyor suyu. Yani öyle 3-5 litreyle doymuyor. Bir gün devenin hakkı bir gün sizin. Bir gün devenin hakkı bir gün sizin. Ama hayvanlar kırılacak, dayanamıyorlar ve sadece 9 kişi toplanıp deveyi öldürüyorlar. Nereden biliyorum 9 kişiyi saydım mı? Kur'an-ı Kerim'de sayı veriyor Allah Teala. Bu işi yapan 9 kişilik bir çeteydi. Ama ben sizde bir kavimden bahsediyorum. Semud kavmi. Allah o 9 kişinin yaptığı suçtan dolayı kavmin tamamını helak etti. Niye? Suçsuzun ne günahı var? 9 kişi, hem Allah Teala 9 kişi diyor, buyuruyor, hem de kavmin tamamını helak ediyor. Sebep şu, 9 kişi o suçu işledi, geri kalanlar da sükût etti, sessiz kaldı ve zalime meyletti. İşte o zaman ateş dokunur. Şimdi bize dokunmasın diye, çünkü Allah Teala izlemeyecek. Mutlak surette Gazze'nin faturasını insanlığa kesecek Allah Teala. Önce Müslümanlara kesecek. Onun için bir, kesinlikle İsrail terör devletinin ürünlerini ve o bu soykırıma destek veren bildiğiniz ülkelerin ürünlerini dokunmayın. Para vermeyin demiyorum, bakın. Dokunmayın bile, evinize sokmayın, vücudunuza sokmayın. Çünkü biz unutsak da Allah Azze ve Celle. Boykot bir. İkincisi, yarım hurma dahi olsa 50 lira, 100 lira aileniz adına güvendiğiniz STK'lar üzerinden, kurumlar üzerinden Filistin, Gazze'ye yardım maksadıyla hiç bu az olur demeden listede isminiz olsun. Üçüncüsü, her iftarda kabul olacak bir duanız var. Efendimiz bunu müjdelemiş. Mutlaka iftar sofrasında çocuklarınızla birlikte Allah'ım Filistin'de, Gazze'deki kardeşlerimize, Doğu Türkistan'daki kardeşlerimize yardım eyle ya Rabbi. 10-12 yaş.